Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için Migros'a geldim. Çok güzel orkideler gelmiş. Çok güzel çiçekler gelmiş. Onları sizinle paylaşmak istedim. Bakar mısınız güzelliklerine? Bakın renk renk. Her renginden var. Bayağı da büyük boyları. Şöyle karşıdan çekeyim size. Çok güzeller, beyazlar harika. Bakın. Çok güzel. Fiyatlarını da öğrenin göstereyim. Kimisi çift dallı arkadaşlar. Tek dallısı olan da var. 499 lira. Bakın şurada 500 lira yani. Bayağı bir güzel. Sarılar da var. Bakın, sarı olanların işleri değişik renk. Şöyle ileride. Şurada 179 liraya güllerimiz var. Ay güller harika ama bakar mısınız? Sarısı, pembesi. Muhteşem güller ya. Vallahi Öğretmenler Günü gelecek şimdi. Öğretmenler Günü için gelip alsın çocuklar. Bakın çok güzel. Evine almak isteyenler harika. Şunlar da güzel. Bakın kalanşolar da 50 liraymış. Bu minik kalanşolar arkadaşlar. Beşlik saksılarda. Bunlar da 50 liraymış. Rengarenk. Bakın. Çok güzeller. Burada Atatürk çiçekleri var. Bunların hepsi yeni gelmiş arkadaşlar. Şunların güzelliklerine bak. Hepsi muhteşemler. Atatürk çiçekleri de 150 lira, 149 lira diyor, 150 lira. Şöyle. Şurada da böyle Öğretmenler Günü için hediyeli şeyler var arkadaşlar. Bakın böyle. Aranjman var. Şöyle. 150 lira. Şöyle gezeyim. Burada da siklamenler var. Siklamenler de çok güzel. Bakın rengarenk. Bunlar da güzel. Şunların fiyatlarına da bakalım. İndirime girmiş bunlar. 170, 100, 200 liradan 179 liraya düşmüş. Burada 130 liraya olan Atatürk çiçekleri de var arkadaşlar. Burada daha değişik. Daha bir kat daha bir küçük olan. Bir küçüğü. Şöyle. Şuralarda da alt kısma koymuşlar. Bakın. Kaktüsler var. Şu yukarıda da var.
Kalanşolar bunlar da 50 lira. Mini kalanşo. Bol miktarda kalanşo gelmiş. Bunlar büyük boy olanlar ama gayet güzeller. Bakar mısınız renklerine? 79.95 80 lira bunlar ama bayağı büyükleri. Bakın açmamış olanlardan alırsanız evinize gidince bol bol çiçek açmış. Bir de uzun sürede kalıyor bunlar. Burada da var 60 liraya. Bakın hovartiyalar var arkadaşlar. Şöyle bir gezinti yapayım dedim. Yine burada var. Kalanşolar var ama bunlar 129 lira. Buradakilerle aynı boyutta ama markası farklı demek ki. Buraya daha bir şey. Bunlar daha indirimde. 80 lira buradakiler. Şöyle. Şimdi geliyorum şöyle. Dikenler taşlarına geleyim arkadaşlar. Bakın. Bir sürü de dikenler tacı gelmiş. Çok güzeller. Çok güzeller. Bakar mısınız renklerine? O kadar güzeller ki muhteşemler. Bayağı da çok gelmiş. Şöyle yukarıdan tutayım. Fiyatını da söyleyeyim size. Onlar da 180 lira arkadaşlar. 179 180 lira. Şöyle. Şöyle ileriye doğru gideyim. İleride de var. Şöyle bakın. Şuraya da gelmiş kalanşolardan. Ay şahane rengarenk. Rengarenk kalanşolar arkadaşlar. Bayıldım bayıldım. Çok güzeller ya. Burada şans bambuları var. Şans bambuları 229 lira. Bana pahalı geldi. Bunlar sadece üçer tane alabiliyorsun değil mi? 3-3 koyabiliyorsun galiba eve şans getirmek için. Ya 3 ya 6. Bunlar böyle çok güzeller. Bakın yuka var. 699 700 liraya. Bir sürü salon çiçekleri de gelmiş. Çok güzel salon çiçekleri var arkadaşlar. Bakın.
Bakın. Her yer kalanşo dolu. Ucuzu da var, pahalısı. Bak bunlar 129 liraymış mı? Şöyle göstereyim. Aa, şeyler de gelmiş 139-140 lira. Bakın. Tomurcuktan bir tanesi açmış. Yılbaşı çiçekleri gelmiş arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Çok güzel onlardan. Muhteşem. Dağ palmiyeleri de var. 150 lira. Bakın. Dağ palmiyeleri de çok güzel. Bakın ben aldım, yaşatamadım. Nedense yaşamadı. Almıştım. Yaşamadı. Şöyle. Ay, şu tarafta da kabaklarımız var. Bakar mısınız? Kabakların güzelliğine. Bakın. Çok güzel kabaklar var ya. Rengarenk. Bakın süs kabakları. <laughs> Şuna bakar mısınız? Şunun güzelliğine bakar mısın? Çok tatlı şekli, şemali. Bakın. Çok güzel kabaklar. Şuna bakar mısınız? <laughs> Ay ya, yüz göz yapmışlar. Altta da büyük olanlar var böyle. Süs kabakları, bunların içine oyup kurutup bunlardan içine lamba yapıp böyle lamba koyup şöyle. Çok güzeller ya kabaklarımızda. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar. Bilgi için size bu videoyu çektim. Almak isteyenler hemen Migros'lara koşabilir. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.